Merhabalar, ben Profesör Doktor Hakan Türkçapar, psikiyatri uzmanıyım. Aynı zamanda psikoloji bölümünde öğretim üyesi olarak çalışıyorum. Bugün sizlerle kendi alanıma giren, belki de herkesi ilgilendiren önemli bir konu olan duygularla ilgili konuşacağız. Duygu dediğimizde e, öncelikle bizim sahip olduğumuz bir psikolojik özelliği anlıyoruz. Bu özelliğin e, nedir, işlevi ve niye insanda var, buna bir bakarsak, e, öncelikle tanımıyla işe başlayalım. Duygu dediğimizde bizim hissettiğimiz bir şey. Mesela bedensel duyum dediğimizde diyelim işte elime şu an dokunuyorum, bunu hissediyorum. Bedensel olarak hissettiğim bir şey. Duygu da bizim psikolojik anlamda hissettiğimiz bir şey. İşte üzüntü, korku, sevinç, mutluluk, neşe, şüphe, utanç, bunlar e, çeşitli duygular. Duyguların çeşitleri, kaç duygu olduğu pek çok e, psikolojik araştırmacı tarafından çalışılan konular. Temel duygular dediğimizde ama sayısı ve e, adları değişmekle beraber üzüntü, işte mutluluk, rahatlık, sevinç, neşe diyeceğimiz pozitif duygular, e, korku, utanç, e, öfke, endişe, kaygı, e, şüphe, merak gibi duyguları sayabiliriz. Dediğim gibi bunların sayısı ve türleri araştırmacılara göre değişiyor. Ancak bir takım duygular var ki temel duygular dediğimiz hemen her insanda, hatta bazı hayvanlarda da var olduğunu düşündüğümüz duygular. Bunlar korku dediğimiz duygu özellikle, yine öfke dediğimiz duygu, bir türüyle yine hayvanlarda da olduğunu düşündüğümüz keder, mutsuzluk, çaresizlik gibi duygular söz konusu. Şimdi e, acaba insanda niye var? Çünkü e, bu hayvanlarda da olduğunu söylediğim temel duygular dışında insanda işte utanç gibi, suçluluk gibi, pişmanlık gibi, gurur gibi e, farklı farklı çok çeşitli e, duygular var, olumlu ve olumsuz. Ve biliyoruz ki yine bu duygular dünyanın bütün kültürlerinde, bütün insanlarda var olan evrensel e, duygular. Aynı zamanda daha bebek dünyaya geldiğinde bile e, bu duyguların varlığını görebiliyoruz. Nasıl görebiliyoruz? Çünkü duygunun bir dışa yansıyan e, kısmı var. İnsanın yüz ifadesine, vücut diline e, yansıyan e, bir şey, e, diğer insanlar tarafından da fark edilebilen, gözlenebilen bir kısmı var. Ve yine e, duyguların ayrıca bedensel bir takım, hani bizim göremediğimiz ama içsel süreçlerimize olan etkileri var.
Duyguya eşlik eden fizyolojik bir e, durum var, bedensel bir uyarılma hali var ya da uyarılmama hali var. Yine e, duyguya eşlik eden düşünceler var, duyguya eşlik eden davranışlar var, e, duyguya eşlik eden bir takım eğilimler veya dürtüler var. Bu haliyle bir e, paket gibi düşünebiliriz, kom, e, karmaşık bir paket gibi. Peki duygular e, niye vardır? Hani duygunun kabaca ne olduğunu konuştuk. Bir de neden var, niye insanda böyle bir e, özellik var? Buna bakalım. Şimdi e, herhangi bir e, aleti düşündüğümüzde, örneğin bir telefon, bir bilgisayar, hepsinin bir e, kullanma kılavuzu vardır veya işte neyi yapmayı istiyorsak o e, cihazla, işte telefonla veya bilgisayarla e, onu ona göre e, özelliklerini bilir ve kullanırız. Aslında bizim e, bedensel organlarımız var. İşte görme, e, duyma, e, işitme, dokunma, tat gibi işlevlere hizmet eden, işte e, kulağımız diyelim işte duyma ile ilgili organ, gözümüz görme ile ilgili e, organ, işte dil, tatla ilgili organ. Aslında görülmese de, çünkü bizim psikolojik yapımız görülmeyen soyut bir e, özelliğimiz, aynı şekilde psikolojimizin de e, sahip olduğu organlar var. İşte algı, düşünce, duygu e, bunlardan başlıcaları. Bu e, bizim psikolojik işlevlerimiz e, anlamında baktığımızda, yani bu psikolojik organlarımızın görevleri nedir? Duygunun temel görevi aslında bir tür işaret sistemi olması. Bu işaret sistemi gerek iç süreçlerden, yani düşüncelerimizden, bedensel durumumuzdan etkilenir, gerekse de dış olaylardan etkilenir. Yani duygu bir tür iç veya dış ortama bağlı ortaya çıkan bir tepkidir. Bu tepki örneğin bir şu an bir patlama olsa burada hemen korku hissederiz. Efendim arkasından bir süre geçti, hani bir şey olmadı, ne oldu gibi bir şüphe hissi yaşarız. Diyelim bir kişi mesela topluma karşı konuşurken veya işte burada olduğu gibi çekim yapılırken işte utanç hissedebilir veyahut da kaygı, endişe hissedebilir. Yine aynı şekilde diyelim bir haksız, herhangi bir şekilde bize uymayan bir şey yapıldığında öfke hissedebiliriz. Bunlar hep dış ortama, dış koşullara bağlı ortaya çıkan duygusal tepkilerin örneği. Ama acaba tamamıyla bu tepkiler de dış ortam tarafından mı sadece belirleniyor ve etkileniyor? Hayır. Bazı Duygularımız da düşüncelerimiz tarafından etkilenir. Ne gibi? Diyelim işte bir e, kuyrukta beklerken e, önüne geçilen herkes bir miktar bundan rahatsız olabilir, öfkelenebilir, kızgınlık hissedebilir. Ama herkesin bunu kızgınlığı, öfkeyi yaşama ve ifade etme biçimi birbirinin aynı değildir. Yani bazı insanlar böyle bir durumda örneğin az bir kızgınlık duyup hiçbir tepki vermeyebilir. İşte bazı insanlar da çok öfkelenip bağırıp çağırabilir, hakaret edebilir veya hatta bazen gördüğümüz gibi bedensel efendim tepkilere, kavgalara girişebilir. Burada o zaman bizim duygusal tepkimizi belirleyen sadece dış olay değil, iç süreçlerinde olduğunu anlamış oluyoruz. Şimdi bunu bir somut örnekle açıklayacak olursam, diyelim bir kişi işte çok dalgın bir şekilde iyice kendi böyle etrafa çok dikkat etmeden yürürken aniden bir havlama sesi duyuyor. Efendim karşısında bir baktığında bir köpek, o havlama sesiyle birlikte bir korku ve geriye doğru çekiliyor. Şimdi bu ilk ortaya çıkan korku duygusuna işte psikoloji kitaplarında veya literatüründe birincil duygu diyoruz. Veyahut da ben daha rahat anlaşılması için bu tür duygulara olay ya da durum duygusu ya da doğal duygu diyorum. Şimdi bu kişiyi ne korkuttu? O e, yüksek ses, o köpeğin havlaması ve yüksek sesi. Ve o korkunun etkisiyle geriye çekildi. E, daha sonra da diyelim şöyle düşündü. Ya e, iyi ki üstüne basmadım ya ısırsaydı gibi ve dikkatli olayım diye düşündü. Ondan sonra da e, bir şey olmadığı için biraz rahatlayıp yürüyüşüne devam etti. Yürüyüşe devam ederken e, bu sefer diyelim birkaç dakika sonra bu sefer utanç hissetmeye başladı. Çünkü bir yandan e, o esnada yürürken aklına şöyle bir düşünce geldi. Ya insanlar şimdi çevredeki kişiler beni görüp ya bu e, ne kadar da korkak biriymiş diye düşündülerse rezil oldum. Bir köpekten korktu diye düşünecekler. Şimdi bu ikinci duygu, utanç duygusu da e, kişiyi hem işte e, duygu hem beraberindeki düşünce hem bedensel tepki hem davranışsal tepki açısından yine etkiler. Peki bu ikinci duygu, yani utanç duygusu neye bağlı çıktı? Yaşadığı olaya bağlı mı yoksa daha çok o ikinci ortaya çıkan, bir süre sonra ortaya çıkan düşüncesine mi bağlı? Tabii ki düşüncesine bağlı büyük ölçüde. Çünkü aynı olayı yaşayan diyelim bir başka kişi belki de böyle özellikle hastalık konusunda falan titizse, ya acaba işte köpekten bana bir şey geçmiş midir, köpeğin yakınından geçtim, köpek bana dokundu mu dokunmadı mı gibi e, düşüncelerle o da kaygı ve endişe yaşayabilir. Tam e, öbür kişinin yaşadığı utanç yerine bir başka kişi e, kaygı ve endişe yaşayabilir. Bir başka kişi örneğin aynı olayı yaşayıp öfke yaşayabilir. İşte bu hayvanlara sahip çıkılmıyor. Eğer yanında bir sahibi varsa ona kızabilir. Niye köpeğine sahip çıkmıyor? Niye kaldırımda başıboş bıraktı? Veya e, işte o e, sahipsiz köpeklerle ilgili neden bu köpeklere sahip çıkılmıyor? Bunlar niye başıboş dolaşıyor diye daha e, farklı bir öfke yaşayabilir. Gördüğümüz gibi insanların bir kısım duygusal tepkisi iç değişkenlere bağlı. Şimdi ilk anda bir köpek havladığında ve dalgın bir kişinin ani bir sesle, yüksek sesle birlikte korkması dışarıdan gördüğümüzde bize de gayet anlaşılır gelir. Çünkü o duygunun kaynağı büyük ölçüde dış olaydır. Rahatlıkla o kişinin neden korktuğunu anlayabiliriz. Ama onun arkasından gelen ve düşünceyle ortaya çıkan duygulara geldiğimizde ise pek bunu anlayamayabiliriz. Çünkü e, hani o kişi diyelim e, işte utanç duydu. Niye duyuyor? Allah Allah. Ya da öfke duydu. Niye duyuyor? Ya da endişe duydu. Niye duyuyor diye hepimiz farklı farklı e, tahminlerde bulunabiliriz böyle bir durumda. Ama o kişinin o anda zihninde ne olup bittiğini gördüğümüzde bizim için de anlaşılır hale gelir. İşte bu köpeğe niye böyle başıboş bırakıyorlar, niye kimse sahip çıkmıyor diye düşünen kişinin kızgınlık yaşayacağını, işte insanlar beni gördü korkak diye düşünecekler, rezil oldum diye düşünen kişinin utanç yaşayacağını, ya işte köpekten bana bir hastalık geçtiyse diye e, düşünen bir kişinin korku, endişe yaşayacağını e, bilebiliriz rahatlıkla. Nasıl bilir anlar hale geldik? Düşüncesini gördüğümüzde. İşte bu tür duygular daha kişiye göre değişir, daha insana özgüdür. Diğer canlılarda böyle duygular olduğunu pek tahmin etmiyoruz. Çünkü daha üst düzeyde düşünebilme yeteneğimizle bağlantılı bu duygular ve dolayısıyla da e, bu duygulara e, düşünceye bağlı duygular ya da yapma duygular ya da ikincil, yani e, daha sonra ortaya çıkan duygular anlamında ikincil duygular da diyebiliriz. Gerek bu e, olaya, duruma bağlı çıkan ve bizim çok da kontrolümüzde olmayan duygular, örneğin bir yer sarsılsa diyelim, hani hepimiz korkarız, bu bizim çok kontrol edebileceğimiz bir duygu değil. Ya da böyle ikincil düşünceye bağlı e, ortaya çıkan duygular.
Bu iki tür duygu da yerine göre uygun olabilir, yararlı olabilir, işe yarayabilir. Yerine göre de uygun olmayabilir, işe yaramayabilir, hayatımızı zorlaştırabilir. Peki ne zaman e, duygular sağlıklıdır, uygundur, ona da e, bir bakalım. Şimdi e, işte diyelim köpek aniden havladı, korktu, geri çekildi, bir şey de olmadı, köpeğe de basmadı, başına da bir şey gelmedi. İşte az daha köpeğin üstüne basabilirdim, e, neyse bir şey olmadı e, deyip yürüdü. Şimdi bu durumda kişinin ortaya çıkan bu duygusunda e, duruma uygun mu? Evet. Herhangi bir şekilde bir e, zararı var mı? Yok. Yararı var mı? Evet. Dikkatli olayım. Daha sonrası için daha dikkatli e, olur. Dolayısıyla duruma da uygunsa ve o e, duygu yararlıysa e, bir problem yaratmaz. Bu anlamda işte duyguların görevi ya da işlevi nedir dediğimizde aslında duyguların görevi ya da işlevi e, bizim ortamda ne olup bittiğini fark etmemize, yani algıya ve buna uygun şekilde davranmaya yardımcı olmak. Bu anlamda e, duyguyu şöyle düşünebiliriz. Aslında algı, düşünce ve davranış sistemine yardımcı olan, hızlandıran bir tür e, hızlandırıcı gibi, yardımcı gibi. E, lise kimyası e, okuyanlar bilirler. Hani katalizör diye bir kavram vardır. Katalizör hani kendisi tepkimeye girmeyen ama o tepkimeyi hızlandıran e, şeye verdiğimiz ad. Bu anlamda da aslında o duygu bütün bu süreçleri e, dediğim gibi biz onu köpeği işte görerek, duyarak fark ediyoruz. Efendim davranışla e, davranış e, uzaklaşıyoruz ve yine e, o esnada düşünceyle ileriye doğru bir çıkarım yapıyoruz. İşte bütün bu süreçleri hızlandırıyor. Çünkü o e, duygu olmasa belki de o kadar hızlı bir refleksi aman köpeği fark edip işte e, adımını köpeğin e, üstüne atmak yerine köpeğin kenarından hemen e, dolaşma gibi bir refleks davranışı gerçekleştiremez. Bazen e, araba kullananlar bilir, aniden önüne bir şey çıktığında hiç daha ne olduğunu anlamadan o fizyolojik bedensel uyarılma ve korkuyla birlikte hızlıca kişi uygun davranışı yapar. Düşünce sonradan gelir. Hani ben bunu nasıl yaptım? Yine depremde mesela e, sarsıntı olduğu esnada kendini dışarıya attığında insanların çoğu işte o duyguyla birlikte çoğu diyor ki ya normalde ben evimden sabahleyin kaç dakikada çıkardım, e, nasıl oldu bilmiyorum, hemen çıkıvermişim. İşte bu anlamda e, bu tür bir korku duygusu, yani doğal bir duruma ve uygun bir duruma bağlı ortaya çıkan korku duygusunun E, herhangi bir zararı olmadığı gibi aksine e, faydalı diyebiliriz. Ama bütün bu olaya ve duruma bağlı duygular e, sağlıklı mıdır, uygun mudur, yararlı mıdır? Hayır. Örneğin köpek fobisi olan birisi böyle ani bir şey olmasa bile küçük, zararsız bir köpekten de ya da ne bileyim bir köpek oyuncağından bile rahatsız olabilir. Hatta daha ileri durumlarda köpek denilmesi bile kişiyi korkutabilir. Şimdi hemen hemen hiç düşünmeden çıkan bir birincil duygu. Ama burada nedir? Duruma da uygun değil, sağlıklı da değil, e, yararlı da değil. Düşünce duygularına geldiğimizde aslında düşünce duygularının da e, görevi aynı. E, olay ya da durum duyguları dış ortama bağlı, dışarıdaki bir olaya bağlı ortaya çıkıyor ve bize dışarıda ne olup bittiğine ilişkin bilgi veriyor ve ona uygun davranmamızı sağlıyor. Bu anlamda da yararlı. Peki e, diğer duygu, yani düşünceyle ortaya çıkan duygu aslında neye bağlı? İç dünyamıza bağlı bir duygu. Şimdi iç dünyamıza bağlı olan duygular, yani e, düşünce duyguları da bize iç dünyamız hakkında fikir verir ve ona uygun davranmamıza yardımcı olur. Temel işlevi budur. Şimdi iç dünyamıza derken neyi kastediyorum? Şimdi e, bu yürüyen kişi işte efendim e, bir süre sonra ne hissetti dedik? Utanç, işte insanlar e, beni görüp işte korkak diye düşünebilir, rezil oldum e, gibi düşündü. Şimdi bu kişi ne istiyor? O duyguya bakarsak etrafına cesur ve güçlü görünmek istiyor. Aslında düşünce duygularının da temelde işlevi bizim iç dünyamızı, yani istek ve ideallerimizin ne olduğunu göstermektir. Örneğin işte e, bir çocuğunuz işte okulda başarısız oldu ve onu görünce üzüntü duygusu yaşadınız ve kaygı yaşadınız. O üzüntü ve kaygı duygusu neyi gösteriyor? Demek ki ben çocuğumun başarılı olmasını, iyi bir öğrenci olmasını, iyi yetişmesini istiyorum. Efendim söz verdiğiniz bir şeyi yapamadınız, utanç hissettiniz. Bu utanç neyi gösteriyor? Ben verdiğim sözü yerine getirmek isteyen bir insanım. Şimdi e, dolayısıyla e, daha çok duyguları e, iç veya dış dünyamızdan kaynaklandığını ve bu e, duyguların hemen tamamının bir tür işaret sistemi olduğunu ve bu işaret sisteminin bizim istediğimiz ve istemediğimiz şeyleri gösterdiğini bilmemiz ve bu şekilde anlayıp kullanmamız yeterli.
Şimdi gelelim e, duygu düzenleme. Yani çünkü bazen işte çok üzüntülüyüm, çok korkuyorum, çok sinirliyim, e, çok öfkeliyim, efendim e, çok kaygılıyım, endişeliyim gibi e, duyguların bizim için e, problem olduğunu ifade ettiğimiz durumlar olur. Şimdi aslına bakarsanız belki bu söyleyeceğim şey sizlere de değişik gelebilir ama bu tür durumlarda aslında asıl problem duygunun kendisi değildir. Duygu bir işaret sistemidir. Eğer biz e, duygunun neye işaret ettiğini anlar ve ona uygun davranırsak o duygu azalır. Yani bir duyguyu azaltmanın en iyi yolu e, o duygunun neye işaret ettiğini anlayıp ona göre davranmaktır. Örneğin hani çok e, klasik ve çok anne babaların e, sorun olarak getirdiği bir şey olduğu için e, oradan örnek vereyim. Efendim benim çocuğum ders çalışmıyor. İşte ne yapıyorsun? Ders çalış diyorum. Çalışman gerek diyorum. İşte o yine de çalışmıyor. Efendim e, oyun oynuyor. İşte e, telefona bakıyor vesaire. Şimdi burada e, bu kızgınlık duygusu, öfke duygusu neyi gösteriyor? Hani ben çocuğumun işte e, sorumluluklarını bilmesini ve yerine getirmesini istiyorum. Aynı zamanda onun daha da üstündeki ideal, ben çocuğumun iyi yetişmesini istiyorum. Şimdi bunu eğer e, önce o duyguyu irdeleyip fark eder ve anlarsak, peki ben çocuğumun e, iyi yetişmesini, başarılı olmasını, sorumluluk sahibi olmasını istiyor isem, o zaman nasıl davranıp nasıl konuşabilirim? Yani o duyguyu ne istemediğimize dönük değil, ne istediğimize dönük anlamak. Şimdi ne istedi, istemediğimize dönük anlamak ne demek? İşte ben çocuğumun efendim e, tembellik yapmasını, çalışmamasını, sorumluluklarını bilmemesini istemiyorum. Peki o zaman da nasıl davranıyoruz? Bununla ilgili bildiğimiz şey ne? İşte bağırmak, çalış demek, ceza vermek. Şimdi bu e, netice veriyor mu? Hayır. Niye netice vermiyor? Çünkü duygular işaret ettikleri istek ve ideale dönük anlaşılır ve davranılırsa e, o duygu azalır. Bu anlamda da ne yapmamız gerek? Benim çocuğumun sorumluluklarını bilmesi için, işte ne bileyim başarılı olması için, e, zamanını iyi kullanması için acaba ben nasıl davranıp nasıl konuşabilirim? Yani benim çocuğuma öğretmek istediğim şey ne? Ve bunu en iyi şekilde nasıl ve ne zaman öğretebilirim diye düşünüp buna göre davranmak. Örneğin böyle bir durumda yapılacak olan şey ne?
Eğer ben dış dünyada, dış dünya derken burada diğer insanları, çocuğumuz da dahil kastediyorum, az ya da çok bir etki oluşturacaksam bunu nasıl yapabilirim? Konuşma ve davranışlarımla. O zaman bu mesajı en iyi şekilde ve en anlayacak şekilde nasıl verebilirim? Buna dönük davranmak. Örneğin bağırma, çağırma, cezalandırma istenilen davranış değişikliğini sağlamaz. Ama biz duyguyu ne istemediğimize dönük anlarsak genelde hep bağırma, çağırma ve cezaya devam ederiz. Bu da çok netice vermediği için bu böyle bir kısır döngü şeklinde devam eder. Şimdi e, duyguyla ilgili yine duyguyu düzenleme yöntemleri nedir? Eğer yoğun duygularımız varsa ve bu duygu orantısızsa, bize davranışsal olarak olumsuz etkiliyorsa e, oraya bir bakmamız gerek. Örneğin korku duygusu yaşayıp işte bunu bir takım maddelere başvurarak, efendim kaçınarak halletmeye çalışıyorsak yine bu sağlıksız bir halletme yöntemi. Bunun sonucunda da yine o duygu devam eder. E, genelde diğer insanların hani ortalamaya baktığımızda çok korkmadığı, çekinmediği ve fakat bizim korktuğumuz, aşırı korku tepkisi verdiğimiz bir durum varsa orada yine ben ne istiyorum'a odaklanıp ona uygun davranmamız gerekir. Örneğin bizim diyelim işte seyahat korkumuz var. Ya da işte ya bana bir şey olursa e, hastalanırsam, efendim kalp krizi geçirirsem, ölürsem gibi korkularımız var. Ya çocuğumun başına bir şey gelirse e, korkuları var. Bütün bunlar da bizim ne istiyoruz'a e, yönelmemiz gerek. Ben ne istiyorum? Çocuğumun sağlıklı olmasını istiyorum. Ben ne istiyorum? Sağlıklı olmak istiyorum. Ben ne istiyorum? Yaşamak istiyorum gibi. Ya da ben ne istiyorum? Başıma iyi şeyler gelmesi. Buna dönük olarak da e, davranışlarımızı ve düşüncemizi kullanmamız gerek. Şimdi duygu, duygudan da etkilenir, ortamdan da etkilenir, az önce konuştuğumuz gibi. Düşüncelerden de etkilenir, davranışlardan da etkilenir. Örneğin öfke duygusu azaltmak istiyorsak sesimizi yavaşlatmamız gerek. Ya da eğer şöyle gösterirsem, bir insan mesela elleri şu şekilde açık ve iki yanda olduğunda kolay kolay öfkelenemez. Ama yumruk yapmış şu vaziyette şöyle e, yaptığında dışa dönük, şu gösterdiğim gibi, bu mesela kas gerginliği ve o e, beden duruşu öfkeyi daha da arttırır. Ama dediğim gibi şu pozisyonda bir insanın hem bu pozisyonda hem öfkeli olması mümkün değil.
Ya da ses tonumuz ne kadar yükselirse öfke o kadar artar. Dünyanın en güzel şeyini bile yüksek bir ses tonuyla bağıra bağıra ard arda söyleyin, bir süre sonra öfkelenmeye başlarsınız. Dolayısıyla e, özellikle yine öfkeyle ilgili yanlış bilinen bir şey, yani öfke ifade edilmelidir. Öfke eğer uygunsuz şekilde ifade edilirse, yani saldırganlıkla, bağırmayla, çağırmayla daha da artar. Hani bir şey gibi böyle bir efendim e, birikinti var, bir şey birikti içimde, işte bu birikeni boşaltırsam rahatlarım. Pek öyle olmaz. Aksine öfke daha da fazla öfkeyi getirir. Ama e, yine daha e, yumuşak bir ses tonu, daha e, açık, karşıya dönük açık bir e, duruş öfkeyi azaltacaktır. Öfke durumlarında peki düşünce kısmı ile ilgili e, ne yapabiliriz? E, bir, belli bir şeye öfkelendiğimizde ilk soracağımız soru ben ne bekliyorum? Örneğin işte e, eşimiz ya da arkadaşımız randevusuna gecikti. Ben ne bekliyorum? Zamanında gelmesini bekliyorum. Zamanında gelmeliydi. İkinci soracağımız soru, peki beklentim gerçekçi mi? O kişinin özelliklerini düşündüğümüzde çoğu kere o genellikle belki de randevularına geç gelen biridir. O zaman zaten sürekli geç gelen birinin zamanında gelmesini beklemek çok da gerçekçi olmayabilir. Ya da böyle olsun ya da olmasın, saat geldi ve ortada yoksa gerçek olan nedir? O kişinin zamanında gelmediği. Dolayısıyla zamanında gelmeliydi beklentimiz gerçekçi değil. Ardından üçüncü soru, peki ben ne istiyorum? İnsanların verdiği söze e, uymasını, zamanımı e, boşa harcamamayı istiyorum. Dördüncü adımı ne? Peki buna dönük nasıl davranıp nasıl hareket edebilirim, nasıl konuşabilirim? İşte arkadaşımızı arayıp ya da arkadaşımız geldiğinde bağırıp çağırdığımızda biz insanların bize saygı duymasını ve e, efendim verdiği sözü yerine getirmesi olasılığını arttıran bir şey mi yapıyoruz, acaba azaltan bir şey mi? Bizim burada nedir? Yine isteğimize dönük. Ben insanların bana saygı duymasını, zamanımı e, yerinde kullanmayı, e, bana verilen sözlerin yerine getirilmesini istiyorsam arkadaşımla nasıl konuşayım, nasıl davranayım gibi bir e, plan yapmamız gerek. Dikkat ederseniz hepsinde de e, düşünce devreye giriyor. Düşünce neye dönük, dikkat edin, kullanıyoruz yine. Ben ne istiyorum e, sorusuna dönük kullanıyoruz. Yine herhangi bir şeyde kararsızlık e, duygusu yaşadığımızda bu neyi gösterir? En iyi, benim için en iyi olacak kararı vermek istiyorum. Üzüntü duygusu yaşadığımızda bu neyi gösterir? Ben yaşamımdaki değer verdiğim şeyleri korumayı, onlarla olan ilişkimi sürdürmeyi, onların var olmasını istiyorum. Örneğin bir yakınımızı kaybettiğimizde, vefat ettiğinde büyük bir üzüntü duyuyoruz. Çünkü o bir kayıp, bir ilişki kaybı. Demek ki ben yakın olduğum, değer verdiğim insanların işte hayatta olmasını, yaşamasını ve onlarla ilişki içinde olmayı istiyorum. Peki o zaman ne yapmamız gerek? İşte o zaman şu anda var olan ilişkilerimizi, arkadaşlıklarımızı, değer verdiğimiz insanlarla olan bağlarımızı güçlendirmemiz gerek. Ki aslında toplumsal sağduyu da bu yöndedir. Mesela bir kişinin bir yakını vefat ettiğinde ne yaparız? E, taziye ziyaretinde bulunuruz, onun yanında olmaya çalışırız. Bu ne demek? Onun kaybettiği bir bağ var, değer var. Biz onu bir nebze olsun e, hafifletme adına onun yanında olduğumuzu göstermiş oluyoruz. Bunun böyle bir e, en azından belki kısa bir e, sürede olsa o dönemi atlatmasında yardımı olabilir diye düşünüyoruz. Şöyle bir özetleme yaparsam o zaman, duyguları biz eğer bizim için rahatsız edici, sık, sürekli ve şiddetli tekrarlayan ve hayatımızı olumsuz etkileyen bir duygu varsa, bir öncülleri değiştirerek, yani buna yol açan olayları, ortamları e, mümkün olduğunca değiştirmeye çalışarak, bu bir yol. Ama bu her zaman mümkün olmayabilir. Çünkü çok sayıda e, hayatta kontrol edemeyeceğimiz şey var. İki, e, düşüncemizi değiştirerek. Üç, davranışımızı değiştirerek ve o duyguyla olan ilişkimizi e, değiştirerek e, azaltabiliriz. Eğer e, tabii ki hani bu yönde çok yoğun bir e, sorun olursa, bunlar genel e, stratejiler, yöntemler. O zaman da gerekirse daha birebir yardım almak gibi bir yola da e, gidebiliriz. Hepinize e, bu konuşmayı dinlediğiniz için, ilginiz ve dikkatiniz için çok teşekkür ediyorum. Umarım bu eğitim süreci, bu eğitim paketi sizlere yararlı olur. Hoşça kalın.